Yine İstanbul'dayız. Kırmızı ışığı ihlal eden bir taksi şoförüyle yolun o esnada karşısına geçmeye çalışan yaya arasında tartışma çıktı efendim. Öfkesini kontrol edemeyen taksici adeta bir boksör gibi o yayayı tek yumrukla nakavt etti. Burnu kırılan yaşlı adam hastaneye kaldırıldı.
Yumruğu vurdu. Sağ kaşımın üstünde 10 dikiş atıldı.
Önce kırmızı ışıkta geçmeye çalıştı. Ardından arabasıyla ezmek üzere olduğu yayayla tartıştı. Sonra öfkesini kontrol edemeyen taksici peşine düştüğü yaşlı adamı tek yumrukla böyle nakavt etti.
Burnum kırıldı.
Bu görüntüler gün görenden bir yaya karşıya geçmek için kendine yeşil ışık yanmasını bekliyordu.
Taksici yaya ihlali yaparak arabayı üstüme doğru kaydırdı. Ben de ışığı gösterdim. Yavaş yavaş dedim.
Araçlar için kırmızı ışık yandı, sürücüler beklemeye başladı. Ancak aceleci taksi şoförü ayağını bir türlü gazdan çekmedi. Yayaların geçiş hakkını hiçe sayıp ilerlemeye çalıştı. O sırada karşıdan karşıya geçen yaşlı adam taksinin altında kalmaktan son anda kurtuldu. Yaşadığı panik karşısında öfkelendi, taksiye eliyle vurdu.
Yürü git diye taksinin tamponuna elimle vurdum.
Bunun üzerine hem suçlu hem güçlü taksici aracını sağa çekti, yaşlı adamın peşine düştü.
İleriye doğru gidip arabayı park etti. Üzerime doğru geldi.
Öfkeli taksici yaşlı adamı tek yumrukla nakavt etti. O anlar çevredeki güvenlik kameralarına an be an böyle yansıdı. Aldığı yumruk darbesiyle yere yığılan yaşlı adam acı içinde kıvranırken saldırgan taksici kaçmaya çalıştı. Vatandaşlar engel olmak istedi ancak başaramadı.
Gerekenin yapılmasını rica ediyorum.
Ama gereken yapılmadı. Yaşlı adamın burnunu kıran, kaşını açan o maganda önce gözaltına alındı, sonra da hakkında kasten yaralama suçundan adli işlem başlatılarak serbest bırakıldı.